Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Sivas'ın Ulaş ilçesine 5 kilometre mesafede bulunan Kellah Gölü de kuraklıktan nasibini aldı. Konuyla ilgili detaylara geçmeden kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Beslendiği su kaynaklarının kuruması ve yağışların azalması nedeniyle göl tamamen kurudu. Kuruyan gölde oluşan tuz tabakası kar manzaralarını andırdı. Bozkırın ortasında bembeyaz kalan göl endişe verse de ortaya ilginç bir görüntü çıktı. Birçok göçmen kuşa ev sahipliği yapan göl drone ile havadan da görüntülendi. İlçe sakinleri kuraklık nedeniyle gölden geriye kış mevsimini andıran görüntüler kaldığını belirtip, burada yaz aylarında 35 ila 40 dereceye ulaşan sıcaklıktan dolayı kuraklık yaşanıyor. Kuraklıktan dolayı göl adeta kar yağmış gibi bir manzaraya büründü. Tabii ki güzel bir görüntü fakat bir yandan da içler acısı. Kuraklığın olması insanları tedirgin ediyor, dedi. Görüntü her ne kadar güzel ve ilginç olsa da küresel ısınmanın boyutlarının ne seviyelere geldiği de endişelendirici, bizler de gerekli önlemleri alma konusunda hem fikir olmalı ve elimizden geleni yapmalıyız. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak ister.